Ben sana sen çocuğu musun diye soruyor mu?
Ne oluyor lan?
Ya bu çok çok alakasız.
Özür dilerim.
Harbiden.
Ben gidiyorum o zaman.
Sek. Arkadaşlar selamlar, bu arada bu videoda takımdakilere depresyondaki birinin sıçması mı daha zor yoksa sıçtıktan sonra götünü temizlemesi mi daha zor, bunu soracağız. Oyun başından küfürleşmeyin. Kırarım şimdi bu masayı bak. Hepinizi de dağıtır sikerim.
Özür dilerim abi.
O oğlum masa masa diyor falan. Şimdi bir şey söylemeyelim.
Sonuna doğru küfürleşecek.
Kırarım diyor.
Aynen aynen. Az bir bekleyin.
Ya biraz sinirlenek.
Böyle tadı tuzu çıkmıyor mu?
Aynen öyle ya.
Kuru kuruya sövülür mü? Hani bir sebep olacak böyle, anladın mı?
Ya. Ya şimdi senin yengenin adı Selin. Bizim yengenin adı Selin mi şimdi?
Yok ya, bu benim adım ya.
Selin Selin mi?
Aslında hayır hayır dur. Ya açıklayacağım abicim, bir dakika ya. Bir saniye dur. Bir dur be. Ya açıklayacağım bir dakika. Benim adım Selim.
Ya.
Selim. Yazarken neye bastım yanlışlıkla kaldı böyle, değiştiremiyorum da amına.
Öyle mi?
Aa siktir orası kimi kandırmaya çalışıyorum.
Aa.
Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun.
Oğlum küfür etsene artık. Niye tutuyorsun?
Az kaldı az.
Pıç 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 pıç.
Bekle Jet bekle. Pardon ya vallahi adamı atacaktım.
Bilerek kırıyorsam orospu çocuğu.
Arkadaşlar sövüşmeden önce bir soru sormak cevabını almak istiyorum. Rica ederim.
Vay orası.
Şimdi dur dur. Dur amına. Arkadaşlar sizce depresyondaki biri için sıçmak mı daha zor? Ya bir dur be. Sikeceğim şimdi, bir dakika, bir soru soracağız. De- depresyondaki biri için sıçmak mı daha zordur yoksa sıçtıktan sonra götünü temizlemek mi daha zordur?
Temizlemek. Bu nasıl felsefik bir soru amına.
Başka cevap.
Çok zor sordun ya. Düşünüyorum da.
Biraz düşün bakalım.
Siktir siktir. Pragmatik yaklaşalım. Sıçmak iyidir.
Pragmatik play mi?
Aynen öyle. O nasıl görüş sen?
Adam solda. Abi mevzuya bakar mısın herif nereye pusmuş?
Sikiş nakış.
Vay ya, vay be.
Oğlum elli sekiz Sivas vurmuş.
Herkes gitti, adam öldü ya.
Ee, ne o sen keş misin? Ne bileyim sen.
Öyle mi duruyorum kardeşim?
Eksesi falan kullanmış gibi duruyor.
Hayır, sadece Xanax içiyorum.
Xanax mı? Aynı şey. Aynı şeyin laciverti.
Sen içiyor musun?
Burundan mı, burundan mı alıyorsun diz altından?
Koltuk altından alıyorum kardeşim.
O nasıl bir fantazi? Yok kasıktan.
Ben soruma cevap alamadım beyler. Reyna sadece götünü silmek dedi. Ondan sonra başka siz ne düşünüyorsunuz?
Hiç depresyona girmedim.
Onlar direkt sıçmama.
O kadar olmaz oğlum.
Aynen öyle, sıçmamak.
Nereye kadar tutacaksın ama? Hadi bir hafta tuttun. Daha nasıl tutacaksın?
Yemeyeceksin ki oğlum.
Kendi çıkar ya.
Nihal Candan gibi öleceksin oğlum.
Zeka zeka yemeyeceksin.
Nihal Candan gibi öyle olur mu amına?
Oğlum damardan alacak yeterli miktarda mesela. Posasız sırf besin. Anlatabiliyor muyum?
Serumla beslen koyayım ya, olmadı.
Oğlum öyle zaten. Yoğun bakımdakiler mercimek çorbası mı içiyor amına?
Adam mercimek yiyor.
Adam mercimek.
Çok low'lar, çok low'lar bu arada.
Yalan adama vurdum bayağı ölmedi.
Yalamam. O yeni vandal.
Oğlum
Nerede?
But
Nerede?
Oğlum bu ne, K-pop çalıyor.
bak tam benim öldüğüm yer Isaac Newton bak. Benim öldüğüm, heh, tam orada yeni vandal var bak git al.
Giderken öldüm. Şehit düştüm değil mi ben?
Şimdi bak ne yapacağım, bak bak Yoru baksana buraya. Yoru bak, çok aşırı komik bir şey yapacağım. Bir bak ve bak. Neredesin ama?
Ya oranın çocuğu burada
Oğlum adam her...
Kanka bak bak bir bak bak bak.
ya.
Yer çekimini keşfet hadi. <laughs>
Evet kaliteli şaka.
Hani hani düştü yani, yere düşüyor yani. Elma düşüyor yani.
Kanka siktir git.
Çok iyi bak.
Benim klasiğim nerede?
Ya bak koşarak sıkıyor. Anca koşarak vur zaten.
Tam bir o çocuk.
Evet. <laughs>
Kanka az önce sen ne yapıyordun peki?
Ben arada shift'e basıyordum.
Neyse neyse sıkıntı yok. N T Selma.
Eyvallah. Ne Selma'sı ya. Yok Merve.
Selma mı?
Nak koyayım. Şunu iki değiştireceğim bir an önce süresi bitince ya.
Senin oyna oğlum.
Oha.
Kanka beraber oynamamız lazım. T P'ye bakıyorlar. T P'ye bakıyorlar.
Atın körleri gidiyorum.
T P'ye bakıyorlar.
Atın körleri.
Kanka niye girmiyorsunuz? O ananı s**mişim daha orospu.
Girdik de bizi de öldürdüler.
İki mid var, iki mid var. C T geliyor bir tane, C T geliyor bir tane. Sakin ol, arka gelebilir.
Ya götünden info verme ya. Galatasaray iki iki yaptı diyorsun ya. Galatasaray maç bile oynamıyor.
Mid var beyler, mid var.
Derbi varmış ya. Galatasaray'la Fenerbahçe varmış herhalde.
Mid var mid. Midde helal lan.
Ne diyorsun ya? Hele.
Hayır kanka ilerleyen zamanda diyorum ama bak gerçekten.
Kanka Galatasaray s- ya. Galatasaray farklı bir futbol oynuyor. Ama en sonki maçta birazcık
Ya ya bilmem.
Kanka o Osimhen yok diyorlar.
şey yaptılar, saçmaladılar yani.
Osimhen.
E, Icardi de duruyor.
Oğlum Icardi, Icardi duruyor zaten.
Ay ay ay. Yalnız kanka Icardi'nin Icardi'nin siki gördünüz mü?
Başka hiçbir şey yapmıyor amına koyayım.
Yok canım, görmek istemiyorum.
O kadar o kadar meraklı değiliz.
O kadar sıkı takipçisi değilim o zaman.
Oğlum ben de takipçi değilim ama gördüm ya.
Ya hadi ya. Sen şimdi Twitter'a gibi e, Van Nara boobs falan yazıyorsun.
Kanka sussana. Kanka sussana.
Bak adam bak bak.
Amına koyayım, senin yüzüne ikimiz birden öldük ya.
Oha ben ne yaptım oğlum amına.
Oradaydın.
Özür dilerim kardeşim bulunduğum için.
<laughs>
Jet senin mikrofon var mı bu arada reis?
Galiba yok.
Jet'i tanıyan var mı ya? Bunun şeyi resmi var mı bunun?
Benim karı o ya.
Senin?
Aa desene reis, bakmayalım anasını satayım ya.
Be Belinay, Belinay.
Belinay.
Ya Suat, Suat çok konuşuyor. <laughs>
Yok Z Suat.
Oğlum o adam güzel de o ya. Git de oyun yap ya.
Jet karşı tarafla konuşuyorsun Belinay. Bizle niye konuşmuyorsun? Dur yengeyi göreyim, aşağı bakayım kardeşim. Yengeyi gördüm başımıza yer.
Oğlum ay aşkım aşkım ne saçmalıyorsun?
Ya yenge senin mi? Nasıl beni
Aşkım Belinay.
Aşkım çok pardon. <laughs>
İso Dinkli. O ne lan?
Ha gayret moruk, ha gayret.
Bekle reis, info bozacağım, çık arkamdan.
Tamam.
Info bozacağım. Çık boz.
Helal olsun.
Info boz.
O bak kim lan, sen misin?
Ulan boz infaz boz.
La adam solunuzda.
Bir dakika beyler. Ya reload'dayım.
Bot mu atıyor?
Reload reload ya.
Adam loot atıyor loot. sekiz x lazım.
Lot. Sekiz mi lazım?
sekiz x.
sekiz x lazım kardeşim. Pochinki'yi temizledik, sekiz x bulamadık bunu.
Ee, Belinay aşkım bir vandal at ya.
Belinay tehdit ediliyorsan göz kırp adam vur, bir şey yap lan.
Kanka bence Belinay değil de onun adı. Barış falan ya. Bence bizi yiyor yani. Kuzeni falan. Bir şarkı aç da dinleyelim aşkım.
Saçın uzun değil mi? Soyun bizim değil mi? Alırsam ben alırım. Emmim kızın değil mi? Nasıl şarkı beyler?
Bayağı iyi. Eline sağlık.
Rez ulti bas, ulti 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 mına koyum.
Lan önünde lan adam lan.
Adam söküyor lan, spike söküyor.
Oğlum söküyor lan.
Ya yapacağınız işi osurayım beyler.
<laughs> Ne yap? Söküyor mu?
Ben yerde takım falan görmedim, sökmüyordu.
Tam modemi söküp takıyormuş o zaman.
Ha, bilmiyorum o zaman bir şey diyeyim.
<clears throat>
Ha, kaliteli şaka. Kaliteli şaka.
<laughs>
Ya benim aşkım amına koyayım adam spike'ı çözüyor. Adam vurmuyorsun ya.
Yengecim benim gözünün içine bakmak istemiyorum canım benim, bak sana bir şey diyeceğim, bak yere bakıyorum bak saygılı.
Oğlum, oğlum yenge, yenge on beş üç oynuyor koyayım. Hiçbirimizin konuşmaya yetkisi yok.
Şimdi sikerim ha düzgün amına kodumun.
Yani.
Parası değil mi lan?
Abi bak ka kadınlara güzel davranın beyler.
Sen parası da aldık amına kodumun.
Yani ismini senin yap.
O obje bu, o, obje bu, obje.
Oo, ne diyor?
Tamam şaka yaptım aşkım ha.
Ne diyor?
Yenge barışmak istiyormuş, köpek gibi yalvarıyor.
So, so.
Lan İso yine solda beyler, doksan dokuz yedi.
Nerede bu? Nereye gidiyor bu? Ne yapmaya çalışıyor? Sisler diyarı yaratıyor adam.
Yengeye bak ya, fight kaybetmiyor ya.
Oğlum yengenin adı İbo falan çıkacak ya. Nasıl?
Olsun fark etmez ya.
Fark etmez.
İyi beyler.
Bu ne ya?
Ya kardeş ağzınıza sikerim açma. Oğlum
Amına koyayım bu nedir ya?
Sakin, sakin.
Allah'ım yarım bu nedir?
<laughs> Takıma bir bak hele oğlum, bu neymiş böyle. Bütün kızlar bende var. Var.